Uyanış Gençliği'nin Noel kutlaması koronavirüs kısıtlamalarından dolayı on dokuz Aralık Cumartesi günü YouTube kanalından yayınlandı. Kutlamada söylenen ilahilerin, kutsal kitaptan okunan ayetlerin yanı sıra kısa filmler de gösterildi.
Çobanlar kalkıp sevinçle Betlehem'e geldi. Buldular yemlikte yatan o kutsal bebeği. Meryem ile beraber Tanrı'yı yücelttiler. Size sevinç ve müjde getirdik. Sevinelim, size sevinç ve müjde getirdik.
Uyanış Gençliği'nin Noel kutlaması sosyal medyadan yayınlandı. Uyanış Gençliği bu sene Noel kutlamasını koronavirüs kısıtlamalarından dolayı YouTube kanalından yayınladı. Kutlama on dokuz Aralık Cumartesi günü Luka iki, sekiz, on dört ayetleriyle başladı.
Birdenbire meleğin yanında göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk belirdi.
Tanrı'yı överek, "En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun, Yeryüzünde O'nun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun!" dediler.
Program Noel ezgileriyle devam ederken Tanrı'nın Verebileceği En İyi Hediye İsa Mesih konulu tiyatro oyunu sahnelendi. Dua zamanındaysa Levililer on dokuz, otuz üç, otuz dört bölümü okundu. İnsan hakları, hak ve özgürlüklerin herkesin sahip olması gerektiğinin anlaşılabilmesi için, ayrımcılığın ve nefret söyleminin bir suç olduğunun anlaşılması, Tanrı'nın sevgisinin mültecilerle paylaşılabilmesi için dua edildi. Belirtiler ve Harikalar Kilisesi Pastörü Volkan Er, Noel özel etkinliğinin paylaşımında Romalılar bir, iki, dört bölümünü referans aldı.
İlahi doğasını diriliş bir olarak düşünüyorsanız, düşünüyorsanız
Konuşmasında, müjdenin konusu Mesih İsa'dır ve onun mucizevi doğuşudur.
kutsal
Tanrı'nın iradesi, Tanrı'nın egemenliği ve Tanrı'nın sözü beden aldı.
ölümün üstesinden gelebilecek.
Bize apaçık şekilde kendini gösterdi.
Özellikle salgın dönemindeki zor günün olduğu dönemde ölümü yenebilecek,
Tanrı sözünün beden alıp aramızda yaşaması. İyi haber budur. İsa Mesih yaşadığı zaman sadece Tanrı'dan bekleyebileceğimiz birçok şeyi yapmıştır. Bu da onun ilahi doğasını net bir şekilde gösteriyor ifadelerinde bulundu.
yenemezken. Ama Noel günlerinde iyi haberi hatırlayalım. Kurtarıcı bizler için geldi, bizler için öldü ve bizleri sonsuz hayata götürebilmek için dirildi. Hiçbir şeyi Tanrı'nın egemenliğinde bizden gizlememiştir. Ona baktığımızda Tanrı'nın tüm sıfatlarını, tüm kişiliğini Mesih'te apaçık bir şekilde görürüz. Kişisel bir ilişki kurabilecek, izlenebilecek bir Tanrı olarak Mesih de yeryüzüne gelmiştir. O izlenebilir, o anlaşılabilir, o davet edilebilir bir Tanrı olarak beden alıp yeryüzüne gelmiştir.
Hoşnut kaldı insanlara,
En yücelerde
Program Noel ezgileriyle son buldu.
Tanrı'ya yücelik olsun. Hoşnut kaldı insanlara, Esenlik olsun. En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun. Hoşnut kaldı insanlara esenlik olsun.